Merhaba sevgili dostlar, hepinize esenlikler diliyorum. Bugün bir kitap evinin önünden kimseyi rahatsız etmeden, sosyal mesafe kurallarına riayet ederek yayınımızı yapmaya çalışacağız. Bir kitabımızı tanıtacağız. Umarım beğenirsiniz, umarım okumak istersiniz, tanışmak istersiniz. Efendim, yazarımız Osamu Dazai, kitabın ismi İnsanlığımı Yitirirken. Osamu Dazai bir Japon ve genç yaşta intiharla aramızdan ayrılmış bir yazar. 1909 yılında Japonya'da dünyaya gelmiş ve 48 yılında da hayatına son vermiş. Yani 30 küsür yaşında maalesef hayatını kaybetmiş. Japonya'nın emperyalist devlet olma yolunda adım adım ilerlediği 1930'lu yıllarda yazarlığa başlamış. İkinci Dünya Savaşı sırasında öldüğünde ardında çok sayıda başarılı öykü ve roman bırakmıştır. Japon edebiyatının kendine özgü ben roman tarzı eserleriyle tanınan Dazai'nin önemli eserleri arasında Son Yıllar, Batan Güneş sayılabilir. Goodbye diye bir romanı tamamlamak üzereyken intihar etmiş. Goodbye, bu da herhalde ironik bir roman ismi. İnsanlığını Yitirirken Dazai'nin öz yaşam öyküsüdür. Çocukluğunda yaşadığı yalnızlığın, gençliğinde ailesinden kopuşunu, Tokyo'da geçirdiği sıkıntılı yılları, belirli toplumsal oluşumlara bir türlü aidiyet gösteremeyişini, intihar girişimlerini, vereme yakalanışını, içe dönük bireysel bir anlatım yerine yaşam alışkanlıkları üzerinde yoğunlaşarak ustalıklı ve yalın bir üslupla kaleme almıştır. Yani ince bir kitap, Sel Yayınlarından Hüseyin Can Erkin çevirisiyle çıkmış. İnce bir kitap ancak içerik olarak oldukça doyurucu ve 1930'lu yılların Japonya'sını anlamak için belki Natsume Soseki ile birlikte okunursa daha da iyi anlaşılır, o dönem daha iyi anlaşılır, Japon toplumunun dönüşümü daha iyi anlaşılır diye düşünüyorum. Japonya'nın en çok okunan romanlarından İnsanlığını Yitirirken de Osamu Dazai savaş sonrası Japonya'sının boğucu atmosferini, toplumdaki izdüşümünü ve bireyin kalabalıklar arası karşısına giderek yabancılaşarak insani değerlerini yitirişini aktarmak için teşrih masasına kendini yatırıyor. Bu öz yaşam öyküsü olduğunu biraz önce değinmiştik. Gündelik yaşamın acı veren detaylarını ve yıkıcı anların uğultusunu tüm dünyayla kağıda Tüm yalınlığıyla kağıda dökerek yarattığı bu anti kahramanla Japonya'nın genç aydınlarının Batı ile geleneksel kültür arasındaki sıkışmışlığını resmederek bireyciliğin ve toplum karşıtlığının salgın gibi yayıldığı bir coğrafyada varoluşçuluk tohumları serpiyor. Duygular hırpalanarak silikleşirken dünyanın gerçekliğini yitirişini aktaran Dazai, dünyevi hazlar peşinde iyileşmeye çalışırken daha da parçalanan Yozo karakterinde cisimleşen evrensel sancının yansıdığı satırlara yazım dünyasında ölümsüzleşiyor. Yaşamı intihar girişimleriyle şekillenmiş bir yazardan ölümün sınır çizgilerine misilleme yapan bir metin. Burada bir cümle okuyacağım sadece. Karşılıklı olarak birbirlerini kandırıp üstelik ne tuhaftır ki hiçbir yara almadan sanki bunun farkında değillermiş gibi gerçekten çarpıcı, berrak ışıltılar yayan şen inançsızlık örnekleriyle dolu insan yaşamı. Burada bir de şiir var, uzun bir şiir, kitap içeriğinde geçen. Onun son dört kısmını, dört satırını, dört dizesini okumaya çalışacağım. Herkes kutsal kitabı yanlış okur. Aksi takdirde görgü de bilgelik de olmaz. Yaşamanın sevinçlerini yasaklayıp, şarabı yasaklayıp istemez Mustafa. Ben nefret ederim öyle şeylerden. Burada Mustafa diye kastettiği kuvvetle muhtemel bizim peygamberimiz sevgili dostlar. Evet, Osamu Dazai'yi, insanlığımı yitirirken onun öz yaşam öyküsünü okumanızı, okutmanızı tavsiye ederim. Bu arada bu kitap Şubat 2020'de daha yakın bir dönemde basılmış sevgili dostlar. Sevgiyle kalın, huzurla kalın, tebessüm edin. Kitapla ya yazarak ya okuyarak ya da okuyanları, yazanlarla birlikte, kitapla birlikte kalın. Sevgiyle mutlu kalın sevgili dostlar.